Şey
Yeneceğim.
Ben gidiyorum. Pazarı ne yapalım Memo?
Ne yapalım?
Gelir misiniz siz de? Gezme olsun diye.
olur.
<laughs>
İstiyorsanız tabii.
Ben de gel.
Ben de geleyim. Tamam.
Ben, ben tam onları elinde taşıyacağım.
Hı.
Sen de şu arabaları elinde taşı.
Ben de bunları elimden taşıyayım.
Şunu ben bunu.
Şimdi gitmiyoruz ama sonra gideceğiz.
Şimdi değilmiş.
Daha şimdi evdeyiz.
Ben gidiyorum sadece.
Anne işe gidiyor şimdi.
Bir sonra gideceğiz.
Biz sonra pazara gideceğiz seninle.
Cumartesi o gidiyor işe.
Onlar da mı gelecek?
Annen.
Gelsinler mi?
Evet.
Geliriz.
<laughs>
Evet.
Tamam.
Bir de, bir de sana.
Geliriz, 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 geliriz.
Bir de YouTube çekiyoruz arkadaşlarım.
Geliriz. Pazardan ne alacağız?
Ne?
Ne alalım pazardan?
Çilek.
Çilek. Sen çok seviyor musun?
Çilek. Evet.
Evet, alacağım sana çilek o zaman.
Başka ne alalım?
<laughs>
Kolkata, ben Kolkata'da da severim.
Portakal mı? Portakal mı?
<laughs>
Bilemedim.
<laughs>
Muz da alalım mı muz?
Evet.
Evet.
Ben birazcık da biber alacağım. Acı biber.
Acı biber.
O benim kardeşim, bir de sana.
Tatlı biber. Tatlı biber.
<laughs> O benim, o benim yeğenim Aras. Aras Taş. <laughs> Bir de sana. Sana.
Arabayı geçti.
Geçemezsin.
Geçtim.
Bir de bir de ayıp oluyor ya.
Bu kadar yapan arabayı geçti.
Kaza yapan arabaya mı geçti?
Aras. Aras. Bakar mısın?
Kaza yapan arabayı
Aras.
Sen onu çaktırmadan çekmen lazım.
yapıştırdı. Kaza yapan arabayı yapıştırdı.
Yapıştırdın mı?
Evet.
Baksın.
Avaz. Buraya gel. Burada sür, getir burada sür. Arabayı getir buraya getir.
Çatap.
Buraya, burada işte. Burası yol, asfalt yol.
Ben bir bardak su bıraktım şey için.
Oo. Hadi. Ben de bu spor, spor arabadan
Poğaça için.
Poğaça.
gidiyorum.
Nasıl poğaça yapıyorsun oğlum?
Spor araba.
Ya yazarım tarifini, karıştıracaksınız, bekleyecek bu kadar.
Oo. <laughs>
Niye yapamayasın?
Başka bir şey yapsan.
Makine alsın.
Makinesini alsan da yapamam.
Neden?
Onun açması var, içine bir şey koyması var.
Ay onu yap demiyorum ki ben sana. Sen hamur.
Hadi, hadi. Kamyon geldi.
Ama yok, mayalansın, ben gelince yaparım.
Geçti. Çarptı spor arabasına, spor arabaya çarptı.
Amca, amca ne yapıyorsun sen amca bize?
Benim arabam dışarıda mıydı ya?
Dışarıdaydı aşağıda.
Amca, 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 aa.
Seni elime de çarptı.
Elime de çarptı. Alaz Bey damperli arabayla elime de çarptı.
Kaçta geleceksin?
Alaz.
Benim geçti de şimdi mesaj attım kadına, okey dedi. Randevum iptal oldu. Herhalde bir gibi falan biter işi. Pazarda buluşalım.
Tamam.
Alaz Bey, Alaz Usta. Alaz Usta, Alaz Kaptan. Alaz Kaptan.
Hmm.
Ben gidiyorum. Alaz ben gidiyorum.
Güle güle.
Dikkat et bana.
Bay bay yap anneye.
Güle güle.
Senin
Güle güle.
Yok mu?
dizine de çarptı.
Aa, bay bay yapsana anneye.
Alaz, Alaz, Alaz.
Bay bay.
Senin
Alaz bana bakar mısın?
O çok meşgul.
dizine
Hadi görüşürüz.
Sinem güle güle güle.
taşıyor.
Hoşça kalın.
Güle güle Sinem.
Aa, dizime çarpıyor kamyon, imdat.
İyi eğlenceler.
Ambulans yok mu? Bip bip bip. Alo ambulans.
Memo.
Ha.
Ee, kahve var. Babama da kahve yap.
Tamam.
Türk kahvesi. Babam seviyor.
Ben seviyorum.
<laughs> Bu da senin.
Wow! Kaza yaptım.
Kaza mı yaptı? Kaza mı yaptı? Alaz Bey. Hmm. Aa, geldi. Spor araba geldi.
Onu onu.